Musti.
Abi.
Bir karışık bir de çay.
Hemen abi.
Merhaba komiserim.
Merhaba. Ne bakıyorsun oğlum? Alıp götürsene.
Komiserim on üzerinden puanlamanızı istiyorum.
Ne diyorsun oğlum sen? Neyi puanlayacağım?
Şu üniformayı diyorum. Nasıl? Yakışmış mı?
Aynen aynen yakışmış. Hadi Musti, nerede kaldı tost ya?
Geliyor.
Komiserim. Polis gözlüğü mü taksam sizce yoksa damla gözlük falan mı? Hangisi sizce?
Takma birader, boş ver.
Ya bu da biraz büyük geldi sanki komiserim. Ha? Ne diyorsunuz, değiştireyim mi?
Değiştirme. Kas yap. Robocop gibi gez ortalıkta.
Bak o da iyi fikir. Ben bir spor salonuna yazılayım.
Tamam birader tamam. Sen yazıl. Al, tost falan istemiyorum. Çay yeter.
Çay.
Ben alayım onu.
Tabii.
Arda, ne oldu gel. Yeni çocuk mu darladı seni?
Sormayın ya. Kafamı şişirdi kafamı.
Nasıl bizim ekibe alındı ben hala anlamıyorum.
Vardır Rıza babanın bir bildiği.
Arkası sağlammış. Ben öyle duydum. Hadi eyvallah. Ben kaçtım.
Eyvallah kardeşim.